Abla, getirdim bunları, nereye koyayım?
Hah dur bekle. Şunları saklama kabına koydum ziyan olmasın diye. Artık bayrama mı götürürsün, kıvırcığım mı? Al götür ver birine.
Tamam.
Ben Esra'ya çıkacağım. Geç gelirim.
Ama abla saat çok geç değil mi?
Yok yok tamam Neriman. Gülben telefonunu al yanına olur mu?
Ne yapayım, ben de gideyim mi onunla?
Gitme. Ver şunu bana. Belki konuşacakları vardır. Bırak yalnız kalsın. Hadi git yat sen de. Yoruldun zaten bütün gün.
Ne yapıyorsun abla?
Ne yapacağım? Temizlik yapıyorum. Baksana leş gibi her taraf. Han. Gülben'in dediği gibi olur mu sence? Esat bırakır mı?
Sanmıyorum. Boş ver sen, hadi git. Daha fazla bekletme onu. Hep bugünü beklemiyor muydun sen? Git hadi. Hava çok soğuk. Yazık.
Safi,
Beklediğin gibi bulamazsan onu kızma olur mu? Elinden bu kadarı geliyor. Biz bu kadarını yapabiliyoruz.
sen iyi misin?
Kızgınım sadece ama geçer.
Ne oldu?
Kendime yapabileceğim en büyük kötülüğü yaptım. Söz vermiştim halbuki. Yazık ettim ya. Çok yazık oldu. Ama sizin sonunuz bizimki gibi olmayacak, merak etme. Bak, ölüm bile giremedi sizin aranıza.
Dur yalnız gitme bu saatte. Seni bırakayım, nereye gideceksin?
Arkadaşıma gidiyorum. Yakın o zaten, merak etme.
Sevgili Naci, her zamankinden daha iyi hissediyorum kendimi. Bugün bir kedinin başını okşadım, inanabiliyor musun?
Yağmur yağdığı halde parka gittim. Saçlarım ıslandı hep. Hiç korkmadım hasta olmaktan. Tertemiz geldi yağmur. Kaldırdım başımı, baktım o koyu bulutlara. Şimşekten bile korkmadım bugün. Çamura çimene bastı ayaklarım. Unutmuşum ıslak çimen kokusunu. Ne güzelmiş halbuki. O an geldi aklıma. Ben hiç piknik yapmadım. Ne senden önce ne senden sonra. Tepem attı, çıkardım ayakkabıları. Çamur oldu çoraplarım. Ve bu çok hoşuma gitti Naci. Yanımda olsaydın ne kadar gülerdik diye düşündüm. Gülmeye başladım kendi kendime. <laughs> Deli herhalde demişlerdir. Aman desinler bana ne? Gülmeyi de, yağmuru da çok özlemişim Naci. Bir de seni. Naci!
Safiye. Geldin.
Sana doya doya sarılacağım günü bekliyorum Naci. Korkup da sarılamadığım her anın acısını çıkaracağım. Söz veriyorum sana.
Allah'ım ne olur anlamasın. Ne olur Allah'ım yardım et bana.
Bunlar senin.
Ha. Alayım o zaman. Teşekkür ederim. Naci, hava çok soğuk. Sen de hastasın, ben de üşüdüm. Hadi gel içeri girelim. İçeride konuşalım ha. Üşütme sen de. Ne olur bakma öyle Naci.
Papatyaları sevmedin mi Safiye?
Yok. Papatya benim en sevdiğim çiçek. Çok sevdim. Hani sürpriz yapmayacaktın Naci? Söz vermiştin bana.
Çok güzel olmak istiyorum demiştin ya. Daha güzel olamazsın ki sen.
Hazır olmak istiyorum demiştim ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bana bir dolu test yapılacak daha demiştin. Ne oldu onlar? Yapılmadı mı? Sen niye erken geldin? Bir şey yok değil mi?
Hepsi yapıldı, merak etme.
Ha.
Böyle burada mı konuşacağız? Yani böyle ayaküstü. Gidelim bir yere hadi. Üşüyorsun madem, sıcak bir şey içelim.
Olmaz. Çünkü Gülben bu akşam Gülben'i istemeye geldiler de çok kötü geçti. Kızcağız perişan halde. Ben onu yalnız bırakamam.
Gülben evde mi?
Evde tabii. Nerede olacak bu saatte?
Çok kötü bir zamanda gelmişim ben. Kusura bakma.
Olur mu hiç öyle şey Naci? Sen iyi ki geldin. Ben çok sevindim. Çok mutlu oldum. Bu benim en büyük hayalimdi. Gerçi pek hayalindeki gibi karşılayamadım ama
Canın sağ olsun Safiye. Evlenecekler ama yine de değil mi? Gülben'le Esat.
inşallah. Yani düzelirse her şey. Ama baba verdi kızı. Yani Gülben'in de kaç yıllık hayali.
Benim de var bir hayalim be Safiye. Zamanı gelince konuşacağız onu.
Ha, tamam. Tamam, zamanı gelince konuşuruz.
Yarın diyelim o zaman.
Nasıl? Nasıl?
Yarın göreyim seni. Yani başın sıkışık değilken daha rahat olursun diye dedim.
Tamam, iyi düşünmüşsün. Yarın hazırlanırım. İyi olur benim için de. Hazır olurum.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler. Naci, sen sağ salim döndün ya. Artık hiçbir şeyin önemi yok benim için, biliyor musun? Sen gittin oraya. Başardın. Ama ben yani kusura bakma. Yeterince
Yarın bir çay demlersin bana. Çok güzel olur her şey. Çok. Olacak. Bak gör.
tamam.